Ben böyle ağaçta yolda kalınca e, şey olması için, şey yapmaları için ne derler yani, e, yolda kalan arabayı çekmek için çekici yaptım bir tane. Şöyle çalışıyor. Sonra nerede açılıyordu ya? Böyle geliyor. Bu sonra git, gidebiliyor. Tamam.
Boyaması ve aşağı yukarı inmesi için böyle bir proje tasarladım.
Evet, bize gösterir misin nasıl yapılıyor?
Ben Çaycuma Zonguldak Şehit Hasan Yağlı İlkokulu'ndan Zeynep Hasırcı, yirmi sekiz yıllık öğretmenim. Görevimize başladığımızdan beri e, bir idealistlik peşinde e, çocukların gözlerine bakarak onların e, daha neler yapabiliriz e, düşüncesiyle yola çıktık. E, bu düşüncelerle e, çeşitli etkinlikler yaptık. Halk oyunları etkinlikleri, satranç etkinlikleri, çocuk oyunları, izcilik çalışmaları. Ee, ve en son e, projemiz de Bilimi Seviyor, Keşfediyorum projemiz. Bu proje e, Y G A'nın e, desteğiyle e, edindiğimiz e, bilim setleriyle e, köy köy dolaşarak gönüllü olarak kendi imkanlarımızla e, çocuklara e, atölyeler yapıyoruz ve bilimsel düşünmeyi, düşünceyi yaymaya çalışıyoruz çocuklarda. E, her şeyin bir bilimsel çözümü olduğunu, E, bilimin e, ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Bu düşünceyle yola çıktık. E, pandemi döneminde e, yapmak istediğimiz çalışmaları sergileyemedik. Çünkü yaptığımız çalışmaları aynı zamanda e, Köy Okulları Bilim Şenliği adı altında e, sergiliyorduk. E, ama pandemi döneminde sergileyemeyince kendimize bir YouTube kanalı açıp Bilimi Seviyor, Evde Keşfediyorum e, şeklinde E, bu kanalda yapmış olduğumuz çalışmaları yayınlayıp diğer öğretmen arkadaşlarımıza da e, bir nebze de olsa destek vermeye çalışıyoruz. Aslında e, bu projeleri e, dediğim gibi yıllardır yapıyoruz. E, ama teknolojinin ilerlemesiyle e, biz e, sadece çocukları geliştirmedik. Bu arada biz de çocuklardan faydalanarak kendimiz de geliştik. Yaptığımız bu çalışmaları Ee, önce e, çeşitli sosyal medya gruplarından e, çocuklara vermeye çalıştık. Ama çocukların e, bizim yüzümüzü görmeye, sesimizi duymaya ihtiyaçları olduğunu görünce E, evimizin bir odasını e, küçük bir stüdyo gibi e, çevirdik ve kendimiz e, çekimler yapmaya başladık. E, bu şekilde de çocuklarla e, bir gönül bağımız oldu.
E, merhaba, ben Ali Hasırcı, Çaycuma Şehit Hasan Yağlı İlkokulu'nda sınıf öğretmeni olarak çalışıyorum. E, yaklaşık yirmi sekiz yıldır e, öğretmenim. E, bugünkü heyecanım e, sanki yeni göreve başlamış gibiyim. E, yarın da biliyorsunuz yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. E, ben sanki ilk defa göreve başlıyor gibi aynı heyecanı duyuyorum. E, biz eşimle birlikte istiyoruz ki sınıflarımız, okullarımız öğrencilerimizin hayallerini güçlendirdiğimiz yerler olsun istiyoruz. Ve sınıflarımızda hayal gücü merkezleri olsun istiyoruz. Ee, ben kendi sınıfıma baktığım zaman çocukların istek ve ihtiyaçlarından yola çıkarak e, örneğin bir uzay e, fonu oluşturduk, bir yanardağ yaptık, bir dünyanın katmanlarını yaptık ve çocuklarımız e, bundan çok memnunlar, mutlular. Çünkü buraya geliyorlar, hayalleri güçleniyor. Ee, biz de onlar mutlu olunca biz de mutlu olmuş oluyoruz. Ee, tabii ki bilimi seviyor, bilimi keşfediyorum projesiyle sadece biz kendi öğrencilerimize değil, köyde, köylerdeki öğrencilerimize, e, artı Türkiye'nin farklı illerinden de davetler alıyoruz. Oralara da gidip atölyelerde yapıyoruz. E, Gaziantep'e gitmiştik, e, Amasya'ya gittik, orada atölyeler yaptık. E, farklı illerde, Zonguldak merkezde atölyeler yaptık. E, Zonguldak'ın diğer ilçelerine de e, imkanımız oldukça gidiyoruz ve bunlar tamamen gönüllü çalışmalar. Yani kimse e, bize e, ekstra bu işleri yaptığımız için e, bir ödenek e, vermiyor. E, tabii bu projeleri yaparken hani e, biz hem öğrencilerimizle çalışırken e, uluslararası projelere de e, başvurduk, yarışmalara da katıldık. E, Dünya Öğretmenler Topluluğu'nun e, düzenlemiş olduğu yarışmada e, dünyanın en iyi yüz öğretmeni arasına girdik ve projemiz de en iyi yüz proje arasına girmiş oldu. E, bir iki, iki, üç hafta önce de e, gene iklim eylemi projesinde de okulumuz e, öğrencilerimizin yaptığı projelerle e, okulumuz mükemmellik ödülü aldı. Tabii bu bizi çok mutlu ediyor. Yani yaptığımız çalışmaların hem e, uluslararası alanda görülmesi, e, ödüllendirilmesi mutlu edici bir şey. Ayrıca e, iki bin on sekiz yılında e, yaptığımız çalışmalarla e, Zonguldak ZOKEV'in e, yılın eğitimcisi ödülünü de almış olduk. O da bizi ayrıca mutlu etti. Yerelde de e, hem yerelde hem uluslararası alanda da yaptığımız çalışmaların görül-, gönül, görünürlüğünü e, hissetmek e, bizi mutlu ediyor. E, amacımız çocuklarımızı biraz daha gülümsetmek, geleceğe hazırlamak.